Bugün yine öğlen sağımından sonra kızlarımın menüsünde buğday hasılı, ince doğranmış, yağmur görmeden kaldırabildiğimiz, bu sene malum yağmurlar tam hasılın biçim zamanına denk geldiği için yine de şikayet yok. Çok şükür Allah'ıma rızkını gönderdi, rızkımızı gönderdi, yağmurumuzu, bereketimizi gönderdi. Olsun, şuradaki bazı hasıllarımız yağmur görmüş olsa da o kadar sıkıntı değil. Biraz sadece esmerleşiyorlar. Ama bir sıkıntı yaşamıyoruz. Hayvan güzel yiyor yine de. Şikayet yok hiçbir zaman için. Rabbimden gelen her şeye amenna ve saddakna, başımızın üstünde. Bu şu andaki buğday hasılımızı zamanında kaldırabildik. Çok şükür. E, depomuzda da daha fazlası bundan var. Gayet leziz bir şekilde yiyor. Yani şu anda siz kokusunu alamıyorsunuz ama bir kepek kokusu var. Çok tatlı, güzel bir kepek kokusu var. Kızlarımın da çok leziz bir şekilde yiyor. Bedenini iyi tutuyor. Elbette ki sütüne de faydası oluyor. İşkembeyi tok, gevişi çok getirir. Her zamanki gibi söylüyorum. Hasıl her zaman, yani yonca ilk tercihimiz olsa da benim işletmemde hasıl her zaman iş, e, ilk tercihimdir. Hasılı çok severekten yedirdiğim, hayvanlarımın da kızlarımın da çok severek yediği bir ot. En azından sağlıklarında mide problemi yaşamıyoruz. Ee, ayak problemi yaşamıyoruz. Neden ayak probleminden bahsediyorum? Şöyle, e, hasıl asidoz, geçen de anlattığım gibi asidoz dediğimiz, yani işkembeyi dışkısını sıvıtan bir e, gıda maddesi olmadığı için fazla, yani e, zorlamadığı için hayvanı, yüksek protein, o, yüksek proteinle işkembeyi yormadığı için e, yüksek protein her zaman bazen ayağa vurabiliyor. Asidoz zamanında hem işkembeyi bozabiliyor, hem ayağa vurabiliyor. Bazen göğüsüne de vuruyor. Mastit dediğimiz olayı da yapıyor. O yüzden hasıl her zaman iyidir. Hasılı saf tek de verebilirsiniz. Hasıl her zaman da verilebilir. Hasıl hiçbir zaman için hayvanı bozmaz. O yüzden her zaman hasıl tercihimdir. Bunu zaten benim gibi üreticiler de bilir. Ee, ama elbette ki yoncasız olmaz. Yonca her zaman için bir E, sütü fazlalaştıran, suyu, sütü çoğal, e, çoğaltan, hayvanın hem e, kondisyonunu hem performansını arttıran bir şey. Neden sürekli ottan bahsediyorum da kesif yem dediğimiz, yani fabrika yeminden bahsetmiyorum, süt yeminden bahsetmiyorum diye soranlar olabilir. Ben e, çeşit çeşit markalar olduğu için, çeşit çeşit fabrikalarda çeşit çeşit yemler yapıldığı için, içeriklerini kendim görmeyip bilmediğim için hiçbir zaman için süt yeminden bahsetmeyeceğim, konuşmayacağım. Tavsiye de etmeyeceğim, tavsiye de etmiyorum. Ama elbette ki işletmeler bunu kullanmadan da olmuyor. Ben daha fazla süt yeminin ham maddesini kullanmayı tercih eden biriyim. İçeriğindeki maddeleri tedarik edip kullanmak isteyen biriyim. Yani e, o da bir sektör, o da bir süt yemi, o da bir sektör. Hiçbir zaman için kötülemiyorum, kötü de demiyorum. Gerekli de, faydalı da. Ama ben süt yemi hakkında konuşmak istemiyorum. Eğer çok öyle soran olursa yine birkaç kelime söylerim ama yine de dediğim gibi o konu hakkında fazla konuşmak istemiyorum. O yüzden ot ve türevleri hakkında konuşuyorum. Bilgi vermeye çalışıyorum. Ya bilgi değil de en azından paylaşıyorum. Hani ben de içimi dökmüş oluyorum. Sizinle konuşmuş oluyorum. Size aktarmış oluyorum. Belki bu işi yapanlar seyrediyordur. Belki yapmayanlar, heves edenler seyrediyordur. Heves edenlere de bir faydamız olur. Belki heveslerini daha fazla güçlendirir ve bu sektöre girerler diye düşünüyorum. Şu anda ülke şartlarında belki bence yapılabilecek, her gencin yapabileceği ve yapması gereken bir iştir olarak düşünüyorum. Çünkü canlı her zaman güzeldir. Olduğu yerde eğer bakımı iyiyse kendi ürüyor. Üretimi güzel oluyor. İnsanı heyecanlandırıyor. Kötü zamanları olmuyor mu? Ölüm olmuyor mu? Oluyor. Canlının olduğu yerde her zaman ölüm de oluyor. Yine söylüyorum. Allah'tan gelen her şeye amin diyoruz. Rabbim elbette ki herkesin rızkını ona göre ayarlıyordur. Ona göre imtihanımızı da bize gönderiyordur. Her şeye amin. Bazen tabii ki insanız. Sabrımız, sinirimiz tükenebiliyor. Üzülebiliyoruz. Bazen sinirlenebiliyoruz ama yine de çok şükür diyoruz. Yani bundan çok değil on sene, on bir sene önce bu sektörün sesini bile bilmiyordum. Böyle bir sektörde hiç işim bile yoktu. Bunu ileriki zamanlarda yine anlatırım.
Ben hayvancılığın h'sini dahi bilmiyordum. Dediğim gibi ben buralı da değilim. İzmirliyim. İzmir'den geldim. Hasbelkader bu tarafa geldim ve bu işe başladım. İyi ki de başlamışım. Tabii ki her zaman için aklımın bir ucunda vardı. Ben Bulgaristan göçmeni olduğum için zaten kökümde de, yani köyde de, Bulgaristan'da da küçükbaş hayvancılıkla bebeğim, yani ailem uğraştığı için ben de onların çobanlığını yapıyordum. Tabii ailenin en ufağı olduğum için. Oradan da bir insanda bir şey var herhalde. Çekiyor yani insanı bir şekilde, bir gün bir zaman geliyor tekrardan. Çok şükür Rabbime ki bu işe tekrardan başladık. E bu kızlarımı da severekten, yani şöyle de bir şey söyleyeyim. Irk olarak farkındaysanız ben tek ırk yapıyorum. Kesinlikle başka bir ırk işletmeme sokmuyorum. Bu ırk da zaten dört tane hayvandan geliyor benim. Dört tane, yani bunların büyük büyük anneannelerinden diyeyim, nenelerinden geliyor. Dört tane e, kızımdan geliyor bunlar. Ben başka bir ırk sokmuyorum. Ben bu ırkı yapıyorum. Bu ırkın adı Simental ve Montbéliard karışımı bir ırk. Ee, neden Montbéliard karışımı diyorum? Şöyle, ben bir müddet, bundan iki üç sene önce belli bir müddet, yani dört beş sene boyunca sürekli Montbéliard yaptım. Montbéliard ne demek? Montbéliard şöyle demek, e, bu ırkta, yani Simental, kırmızı ırk diyelim biz buna, öyle diyorlar çünkü sektörümüzde. Kırmızı ırkta süt verimi biraz daha fazla olan bir e, inek cinsi. İnek demek biraz dilime şeye geliyor. Kızlarım dediğim için sürekli yanlarında da inek deyince Naymiş'im bana bakıyor hemen. Canım kızım, tamam, inek değil benim kızım. Benim kızlarım benim yavrularım. İnek değiller. Verimli olan, daha fazla süt veren ırk olarak geçiyor. Ama belli bir zaman sonra bu Alman menşeili simentallerle de tanışınca çok güzel bir abim var. O da göçmen benim gibi. Sağ olsun o bana tedarik ediyor bu tohumları. Alman ırkı Hersquare dediğimiz, Bizzarro dediğimiz iki tane ırkla beni bana tavsiye etti ve iki yaklaşık iki üç senedir veya iki senedir, hadi tam şeyini bilmiyorum ama o ırk kullanıyorum. Alman menşei kullanıyorum ve gelen düvelerim çok güzel oluyor. İşletmemde erkek pek tutmuyorum. Erkekleri genelde daha sütten kesilir kesilmez hemen alıp götürüyorlar. Ben pek erkek bakmıyorum. Daha evvel baktım. Bakmadım değil. Erkek padoklarımız da var. Erkek de yetiştirdim ama Yani bunu dile getirmek istemiyorum da son zamanlarda biraz külfetli oluyor. Yani biraz masraflı oluyor. Malum zaman, yani bu muhalif muhalif konuşmak da istemiyorum ama külfetli oluyor. Ben bana mantıklı gelmiyor erkek besisi. Bana daha fazla dişi mantıklı geliyor. Çünkü hesaplarım, yani neticede biz hesap yapıyoruz. Bunun hesabını yapmak zorundayız. Verdiğimizle aldığımız denk düşüyor mu? Baktığımızla yetiştirdiğimizi sattıktan sonra denk düşüyor mu? Yani tamam, duygusal, bunlar benim kızlarım ama neticede bu bir işletme. İpin ucu kaçarsa <laughs> hep beraber gideriz. Ben kızlarıma kıyamıyorum. O yüzden kızlarım da bana kıyamaz. Bir başkasının e, bakıcılığına da hayatta kesinlikle göndermem. Şu işletmemden şöyle söyleyeyim. Bugüne kadar herkes zaten bölgede bilir. Düve, yani dişi hayvan, dişi inek asla çıkmaz. Sürekli bende kalır. Buzağdan ineğe kadar, ta ki artık dile getirmek istemiyorum. Son noktaya kadar diyeyim ben size. Siz anlarsınız. Son noktaya kadar kesinlikle yetiştiriyorum. Ee, dışarıya düve satmıyorum. Öyle bir şeyim yok. Gördüğümüz hayvanlar da benim hepsi en büyüğü, en yaşlısı. Geçen de gösterdim. Şurada benim düve dediğim kızım var. O üçüncü buzağısında, diğerleri ya birinci buzağısıdır ya ikinci buzağısıdır. Dördüncü buzağdan sonra pek işletmede inek tutmuyorum, hayvan tutmuyorum. Ee, yeni, taze, genç bir e, işletme olsun istiyorum. Yani biraz rafı daldan dala geçirdim ama şey diyordum, Montbellard'ı diyordum. Ondan sonra Simental'e geçtim diyordum. Simental dediğimiz bu Alman e, hem etçi hem sütçü olan ırka geçtikten sonra bunu da çok beğendim. Aşırı derecede beğendim ve şu anda işletmemden Montbellard'dan vazgeçip Simental'e tekrardan Simental tohumu atmaya başladık. Ve çok memnunum. Buzağlarından, erkek buzağlarından aşırı derecede memnunum. Yani benden alıp götürenler de Çıtanım, canım kızım benim. Benden alıp götürenler de e, beslediği sürece sürekli telefonlaşıyoruz, araşıyoruz. E, Allah razı olsun diyorlar. Ben de onlardan Allah razı olsun diyorum. Yani çok güzel bir diyalogumuz var. Çok güzel bir alışverişimiz var. Birbirimizi idare edebiliyoruz. Birbirimizi anlayabiliyoruz.
Bu sektöre başlamak isteyen, eğer ki heves eden arkadaşlar varsa kesinlikle başlayabilirler, kesinlikle yapabilirler. Zaman kötüdür, bilmem nedir, şöyledir, böyledir diye kimse düşünmesin. Bu işin ne zamanı var, ne şu dönemi var, ne bu dönemi var. Bu işi yapmak isteyen herkes elbette ki eskisinden nazaran biraz daha külfetli bir iş ama her zaman için kazandıran bir iş. Her zaman kazancı olan bir iş. En kötü zamanda dahi, en kötü, en durgun zamanda dahi kazandıran bir iş, kazandıran bir sektör. Ben yaş itibarıyla değişik sektörlerde de iş yaptım. Yurt dışında da iş yaptım. Türkiye'de de iş yaptım. Kıbrıs'ta da iş yaptım. Zaten benim köküm, daha sonra yine söylerim, ben kendim zaten bayan kuaförüyüm kök olarak. Ama bu işi, bu <laughs> kızlarımı tanıdıktan sonra o işten de zaten e, artık eskisinden kadar memnun değildim. Soğumaya başlamıştım. Hayatımda bu işe başladığım için çok şükür çok memnunum. Yani bugün de anlatacaklarım bu kadar olsun. Şöyle gene bakalım, kızlarımız leziz leziz yiyorlar. Şöyle ürünümüze de bakalım. Gayet temiz, gayet güzel bir ürün. Görüyorsunuz. Yani bunu üretici daha iyi bilir muhakkak. Yine akşamüstü gece sağımından sonra eğer fırsatım olursa, çünkü bugün bu sabaha karşı İzmir'e gitmem de gerekiyor. İzmir'de de biraz işim var. Eğer yorgun düşmezsem belki yine gitarla müzik yaparım. Gene bu defa artık kendim de biraz şarkı da söylerim. Dinleriz hep beraber eğer gelirseniz. Ama yorgun düşersem de uykum gelirse artık inşallah yarın İzmir dönüşü tekrardan video çekeriz. Bana, beni seyreden arkadaşlarıma, beğenen arkadaşlarıma çok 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 ama çok teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Şimdilik bu kadar olsun. Yine görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.